Arkadaş, bana şunların içinden bir tane koçluk kuzu yakalayacak mı bir? Koçluk erkek kuzu.
Ben biliyorum.
Yakala bakayım bir tane. Yakaladın. Erkek mi o? Bir yokla bakayım elinle bir. Erkek mi? Neresini yokladın? Nasıl bildin?
Erkek aşağıda.
Daşağından bildin. Ha, ömürlü ol. Tamam, sal bakalım onu. Şimdi sen bunları satarken pazara gidecek mi babanla? Niye gidiyorsun pazara? Ne alacaksın?
Çoban salık toplamaya.
Çoban salık parası alacaksın. Kaç para veriyorlar? 300. Aferin. Bunların hepsini biliyor musun sen, bu kuzuların erkeğini kancağını? Efendim?
Biliyorum.
Hepsini. İsimlerini biliyor musun? Annelerini biliyor musun bunu?
Biliyorum.
Ömürlü ol, ömürlü ol. Adın neydi bir söyle bakayım bir de buraya.
Hasan Egemen.
Hasan Egemen. Nerelisin sen Hasan Egemen?
Küçük Hacılar'da.
He?
Küçük Hacılar'da.
Küçük Hacılar. Nerenin Küçük Hacılar?
Isparta'da.
Isparta. Tamam. Hadi bakalım bir selam söyle Isparta'dan herkese.